Tabii ki her şeyde olduğu gibi tüp bebekte de yiyecek, içecek, gıdanın aldığımız, yani vücudumuza ne alıyorsak vücudumuz ondan bir şey üretip bize geri veriyor. Sonuçta e, antioksidan etkili e, gıda tüketimi, bunların başında ne kadar e, omega kaynaklı ürün tüketirsek, ne kadar çiğ yeşil sebze meyve tüketirsek gebelik oranları o derecede artıyor. Bu bilimsel olarak gösterilmiş durumda. Ansatüre yağlarla veya fast foodla beslenenlerin gebelik oranları yüzde onlarla on beşlerde kalırken normalde diyetinde omegadan zengin beslenenlerde ya da deniz ürünleriyle beslenenlerde bu oranlar yüzde yetmişlere seksenlere çıkmakta. Bunu gösteren bir sürü bilimsel veri elimizde mevcut. Yani sonuçta yediklerimiz bizim üreme sistemimizi ciddi anlamda etkiliyor. Bunun dışında e, antioksidan etkili yiyeceklerin dışında folik asit bizim için çok kıymetli. Sigara tüketimi çok önemli. Sigara içen kadınların yumurtalarını mikroskop altında göstersek e, sigara içmeyi o anda bırakırlar. Çünkü ciddi anlamda etkiliyor. Sigaranın içerisinde dört bin tane katkı maddesi var. Bunların çoğu sigara e, bölünme, hücrenin bölünmesini yavaşlatıyor. Kadınlarda özellikle gebelikte erken doğuma bile neden olabiliyor. Çünkü çocuğun içinde yüzdüğü sıvının dışını saran bir zar var, amniyon zarı. Amniyon zarının açılmasına neden olup erken doğumu tetikleyebiliyor. Kahve kullanımında da şöyle bir özellik var. Normalde kahvenin içerisinde üç yüz miligram kafein var. Ee, bu kafeini daha yüksek dozda da alabilirsiniz, daha düşük de alabilirsiniz ama günde bir tane, iki tane kahve içmenin fertilite yani doğurganlık üzerine bir etkisi, zararlı etkisi gösterilmemiş durumda. Yeşil çaya gelirsek, yeşil çayda da normalde elli miligram kafein var. Bu da sonuçta yeşil çay içmekte kafein içermiyor anlamına gelmez. Yine etkileyebilir. Onda da günde birden ikiden fazla kupa içmemek önerilir. Yeşil yapraklı çiğ sebze meyve tüketimi birinci kuralımız bu. Deniz ürünü tüketmek, mümkünse mevsiminde ve dondurulmamış deniz ürünü, yüzeye yakın balıkların tüketilmesini öneriyoruz. Bunun dışında sigara, alkol, kahve tüketiminde de bir sınırlama istiyoruz. Yunanistan'da yapılan çalışmalar şunu göstermiş. Yunanistan'da Akdeniz diyetiyle e, uygulananlarla e, fast food kullananlar arasında gebelik oranlarını karşılaştıran çok bilimsel doğru veriler ortaya çıktı çalışmalar. Sonuçta Akdeniz diyeti, yani şu kabaca mideyi çabuk terk eden yiyecekler, proteinden zengin bir diyet, ne kadar çok e, mevsim sebzesi, meyvesi, yeşil yapraklı sebze tüketirseniz gebelik oranı o kadar daha iyi oluyor.